Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem deprem, sel ve kasırga gibi felaketlerden korunmak için şu duayı çokça yapardı. Gelin hep beraberce tekrarlayalım. Amin. Allahümme ahfazni min beyni yedeyye ve min halfi ve an yemini ve an şimali ve min fevki ve a'udhu bike bi'azametike en ugtale min tahti. Manası şudur. Allah'ım önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden gelecek bela ve musibetlerden beni muhafaza eyle. Altımdan yere batırılarak helak olmamdan da senin büyüklüğüne sığınırım. Rabbim cümlemizi her türlü sel, deprem ve felaketlerden muhafaza eylesin. Amin, amin.